Yüzüm bembeyaz oldu.
Yok iyiyim. Ya ne biçim yer burası ya? Bozuk aletleri bindiriyorlar insanları.
Fena mı işte, baş başa kalmış olduk. Pardon, yasaklı bölgeye girdik yine.
Suskunluğum seni özlemediğimden değildi. Hep bir adım geride durmam, canımı yakmandan korktuğum için.
Yakmam.
Ben sevmekten önce terk edilmeyi öğrendim Mira. Üstüne sen, hiç bilmediğim bir kuyruklu yıldız. Uzaktan bakınca bile o kadar güzelsin ki. Yakınına gelince kör olmaktan korkuyorum.
Buna izin vermem.
Ben sana inanmak istiyorum.
Bana güvenebilirsin.
Güveniyorum. Devam et abi.
Sanki biz duruyormuşuz da kalbim dönme dolaptaymış gibi yükseldikçe nefesim kesiliyor.
Ben soluğun olurum.
Şimdi ne olacak peki?
Buraya çalışmadım. Aslına bakarsan bu kısma kadar olan şeylere de hazır değil.
Yani beni kötü emellerine alet ettin diyorsun ha?
Sen çok güzel bir şeysin. Süper ötesi görüntü oldu. Gerçeğe dönüş.
Az önce öpüştünüz, farkındasın değil mi?
Fazlasıyla farkındayım Eylül.
Rahat mısın?
Evet siz?
Ay ben hiç rahat değilim. Niye iki taksi tutmadık anlamıyorum.
E, tek başına taksiye sen binmek istemedin. Biraz daha yaklaşabilirsin bana.
Ya geldik zaten.
Çok güzel bir akşamdı. İkinize de teşekkürler.
Aman efendim, sizin bendenize yaptıklarınızın yanında lafım olur.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bu gece sizde kalacağım ona göre.
Tamam.
Şansımız döndü oğlum.
Oğlum bana bak, takside de böyle konuşursan bozuşuruz ha.
Ya ayıpsın.
Düz devam edelim abi.
Ha yok, ben bu gece eve gitmeyeceğim. Mira'da kalacağım.
Ha, o zaman sağdan.
Ay ne oluyor be, ne dürtüyorsun?
Dürtmedim canım, görüşürüz dedim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler Mert.
İyi geceler. Yine tekrarlayalım bunu.
Olur yaparız tabii, haberleşiriz.
Ne hareketli bir geceydi ama. Hareketli, bereketli. Çipet pet pet pet. Lezzetli çipet pet. Şak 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 şak. Lezzetli şak şak. Çipet pet pet.
O ne lan?
Anlatırım bir yere gel. Çipet pet pet.
Pet pet pet.
Cibili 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 cibili.